Daha ne kadar arayacaksın bakalım? Affedersin, hata yaptım. Bulamıyoruz değil mi? Çünkü burada yok. Çünkü sizin kaldığınız odaya bakmamız gerekiyor değil mi küçük hırsız?
Ben hırsız değilim.
Aa. Ama o parfüm buradaydı ve şu anda yok. Ve sen buram buram o parfümden kokuyorsun. Hı?
Siz ne yapıyorsunuz benim odamda Yasemin? Bu, bu ne böyle? Bu, bu Sevinç'in kokusu.
Değil mi? Hem de buram buram. Acaba koku kimden geliyor? Bu kız Sevinç Hanım'ın parfümüyle banyo yapmış. Yani hem de hangisini çalacağını çok iyi biliyor. Gitmiş kadının her gün imza gibi sıktığı parfümü çalmış, en özelini. Her yere baktık yok. O yüzden ben şimdi annesini çağırtacağım.
Ya annem beni öldürür.
Aa, onu hırsızlık yapmadan önce düşünecektin. O yüzden şimdi hemen odalarını aratıyorum.
Dışarı çıkın. Dışarı.
Ama siz kendiniz söylediniz. Burası Sevinç'in parfümü kokuyor dediniz işte.
Dışarı çıkın dedim.
Gel buraya. Seninle işim daha bitmedi.
Gelin hanım hayırdır?
Fazilet Hanım. Bana kahve yapın.
Tabii. Nasıl içiyordunuz siz kahveyi? Az şekerli miydi?
Sade.
Ha sade.
Şanslı günündesin ufaklık. Yani en azından şimdilik.
Aptal. Bir parfüm yerine Koyamadın ya. Parfüme sahip çıkamadın ya. Aptal. Aptal.
Kahyayım kahyayım diye geziniyor bir de. Tepsiyi devirmiş ortada yok.
Şeytan diyor toplama, görsün Güzide Hanım versin dersini.
Biriniz benim odamı toparlayabilir mi lütfen?
Canı sıkılmış Hazım Bey'in. Cadının kızına bak. Ne diye ağlıyor bu?
Yemiştir yine bir halt.
Sen ne açıyorsun acaba bu kapıyı? Ben bu evin kahyasıyım, kızın da anasıyım. Açma diye bağırıyorum sana, açıyorsun bu kapıyı.
Ya sabır. Beni aile kavganıza ne karıştırıyorsun Fazilet Hanım? Aç dedi açtık. Ben ne bileyim senin kızın olduğunu.
Ben bu evin kahyasıyım. Sana açma diyorsam açmayacaksın. Aç diyorsam da açacaksın. Allah Allah!
Hazım Bey, geliniz doğru söylüyor. Ben aldım o parfümü.
Kırdığın fincanın parası senden kesilecek Fazilet Hanım, haberin olsun.
Sadakam olsun.
Sen bize sadaka dağıtacağına kızlarına mukayyet ol. Küçük kızın ağlaya ağlaya etrafta dolaşıyordu.
Biliyorum bana inanmayacaksınız ama benim niyetim çalmak değildi. Yemin ederim değildi. Sadece koklamak istemiştim.
Sonra yakalandım, attım cebime. Unuttum. Unuturum ben öyle. Aptallık. Aptalım ben. Ondan. Bakın Hazım Bey. Ben, ben bu evde gördüğüm şeyleri başka hiçbir yerde görmedim. Rüyamda bile görmedim. Görmek ne ki? Bu evin kokusu bile bir başka. Rutubet kokusunda büyüdüm ben. Bizim mahallede herkesin evi rutubet kokar. Bizim mahalleden başka bir ev görmeyince de herkesin evi aynı kokuyor sanıyorsunuz ama... kokmuyor işte. Büyüyünce anlıyorsunuz. Kokmuyor. Size yalan söyleyemeyeceğim. Ne görsem canım çekiyor benim. Çekiyor, çekiyor ama bakın gerçekten yemin ederim benim niyetim çalmak değildi. Yani aklımın ucundan bile geçmedi o parfümü çalmak. Biliyorum eziyim. Görmemişim. Aç gözlünün tekiyim. Aptalım. Bir koku için kendimi bu hallere düşürecek kadar aptalım. Ama ben hırsız değilim. Size bunu ispatlayacağım. O parfümün aynısını bulup yerine koyacağım, size söz veriyorum.
Hadi şu gözyaşlarınızı silin. Benim için bu konu kapanmıştır.
Siz çok iyi bir insansınız Hazım Bey.
Ece! Ece! Allah Allah! Nereye gitti bu kız ya? Ayvaz Efendi, kızımı gördün mü?
Ben senin kızlarının bekçisi miyim Fazilet Hanım? Ne bileyim ben?
Yahu gördün mü görmedin mi onu soruyorum.
Görmedim.
Görmedim de.
Hasbinallah.
Allah Allah! Nereye gitti bu kız ya? Ece! Allah'ım yarabbim. Kız! Sen neredesin acaba? Neredesin kız? Ha? Deli danalar gibi seni arıyorum her yerde. Neredesin? Rabbim ablanla seni sırayla verdi. Bari dertlerinizi de sırayla verseydi.
Ablama ne oldu ki?
Sen önce bir söyle. Sana ne oldu? Asıl sana ne oldu? Söyle bakayım niye ağlayıp duruyordun? Ha?
Şey ben...
Ney kızım ney? Ne işin vardı senin o atölyede? Ha? Hazım Bey'in orada ne işin vardı kızım senin? Bak adam bakıp duruyor ters ters. Ne yaptın gene bir şey mi yaptın? Ha bir kabahat mi işledin? Vallahi kemiklerini kırarım kız senin. Ne yaptın kız? Kızım ne yaptın söylesene. <laughs>
Yardımların için çok teşekkürler Ece. Tablolarla işim bitti.
Öyledir benim kızım. Pek yardımseverdir. Pek güzel iş gelir elinden. Ama ben ona iş yaptırmam hiç. Aferin kızım benim. Aferin benim güzel kızım. Çok iyi yapmışsın, yardım etmişsin Hazım Beyciğimize.
İyi günler Fazilet Hanım.
<laughs> İyi günler Hazım Beyciğim. Kız, ne yaptın sen? Ha, yardım mı ettin Hazım Bey'e? Güzel. Hep böyle ol tamam mı kızım? Hep böyle sevdir kendini. Öyle bir sevdir ki o yırttıkları fotoğrafı tamamlayıp seni yarışmanın birincisi yapsınlar. Aferin benim güzel kızıma.
Ben biraz üşüdüm. İçeri gireyim en iyisi.
Üşüme kızım. Üşüme gir içeri tamam mı? Bak bir sürü cadaloz var. Habire seni gözetleyip duruyorlar, ağlıyor, zırlıyor diye bana şikayet ediyorlar. Ben de bir ablana bakıp da geleyim. Hadi gel. Bak odadan burnunu çıkarma. Hadi. Hadi kızım benim, hadi.